Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, sabah erkenden kalktım. Her zamanki gibi spora gidiyorum. Dedim ki öğrencilerime bu sabah daha erken günaydın diyeyim ve onların programlarını daha erkenden göreyim dedim. Evet, sınavdan önce bir haftamız kaldı arkadaşlar. Yani bir cumartesi pazarımız kaldı. Çok iyi değerlendirmemiz gereken zamanlar değil mi? Çok iyi değerlendirmemiz gereken zamanlar. Bol bol deneme çözdüm, deneme attım. Onu çöz mutlaka. Farklı denemeler de çöz. Programını çok güzel bir şekilde yap. Tamam mı? Hadi bakalım, hadi bakalım. Az kaldı. Hayallerimize ulaşmaya az kaldı ve tatil yapmaya da çok az kaldı. Yoruldun biliyorum. Haşatın çıktı, haşatın çıktı. Onun da farkındayım. Ama en güzel günleri şu anda. Sınavdan sonraki mutluluğunu düşün. Sınavdan sonraki yaşayacağın mutluluğu düşün. Başka da bir şey düşünme. Sınavın güzel geçerse inan bana sadece bu yazın değil, ömrün, ömrün, ömrün o kadar güzel olacak ki bunu unutma. Yorgunluğuna değecek, her şeye değecek, bunu unutma. Elinden gelenin en iyisini yap. Yorumlarda görüyorum şöyle yazanlar var. Ya hocam işte, oh gözüme de güneş geldi. Ya hocam ya işte AYT şöyle, TYT böyle falan diye. Arkadaşlar şu anda netlerinize fazla takılmayın. Lütfen takılmayın. Sınavda çok gününde olursun. Daha iyisini yaparsın. Bakın ben üniversite sınavına girdiğimde en yüksek netimi sınavda yaptım gerçekten. Böyle hiç, hatta bayağı fazlasını yaptım. O yüzden hiç böyle şeyleri düşünmeyin. Son zamanlarınızı gerçekten en verimli şekilde çalışmaya çalışın. Başka bir şey düşünmeyin. Denemeni çöz, genel tekrarlarını yap. Ondan sonra eksik konularını gider. AYT çalışmaya devam ediyoruz. AYT çalışmayı asla bırakmıyoruz. Sınav gününe kadar. Sınav gününe kadar AYT çalışmayı bırakmıyoruz. Oh, ne çok konuştum ya. Ne çok konuştum ya. Öğleden sonra arkadaşlar soru videosuyla yine karşınızda olacağım. Haydi bakalım, gününüz aydın olsun. Ve bugün en güzel günlerinden bir tanesi olsun. En verimli günlerinden bir tanesi olsun. Programını istiyorum. Programını istiyorum. Tek tek okuyorum programlarınızı. O güzel programlarınızı tek tek okuyorum. Hadi bakalım şimdilik.